Neler başladı? Yine seçimden sonra o demokratik, o bütün renkleri, bütün sesleri, bütün düşünceleri kabullenen, herkese söz hakkı tanıyan Sayın Erdoğan ve hükümeti seçimden hemen sonra yargı eliyle bugün gazeteci sopalanıyor. Yargı eliyle toplum sopalanıyor. Niye kardeşim? Sığınmacı haberi yapmışlar. Ya senin tutuklayacağın adam kaçak olarak ülkeye giren sığınmacı. Onun haberini yapan niye ki? Sen tutuklayacaksan birini git onu tutukla. Birine bir yaptırım yapacaksan git ona yap. Yani öyle bir ülkenin bütün fabrika ayarlarını bozdular ve bozuyorlar. Ülke enteresan bir yere doğru gidiyor. Bak öyle bir şey var ki Atatürk bir ülke kurdu. Bu ülkeyi bize bıraktı. Burada yaşayın, bunu geliştirin dedi. İşin meali Türkçesi bu. Nasıl yaptı bunu? Atatürk bunu yaparken sarayları kapattı. 100 sene geçti, saraylar açmaya başladı. Egemenliği tek bir adamın elinden alıp bütün bir millete verdi. 100 sene geçti. Milletten egemenlik alınıp tek adama verildi. Atatürk mübadele yapıp Anadolu'yu Türklerle doldurdu. Bugün kendi mübadelelerini yapıyorlar. Anadolu'daki Türkleri yurt dışına sürüyorlar. Giderlerse gitsin diyorlar. Doktoru, mühendisi, avukatı, öğretmeni, aklınıza hangi meslek grubu geliyorsa marangozu, tesisatçısı, elektrikçisi yurt dışına gidiyor. Anadolu'yu da yabancılarla dolduruyorlar. Yani Atatürk ne yaptıysa tersini yapıyorlar.